Geçmiş olsun abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Geçmiş olsun abi.
Şeyler peşinde.
Nasıl oldu abi?
Valla derisini yüzerken oldu. Zaten kasap e, boynunu kesmişti. Biz de derisini yüzerken bıçağın ucu nasıl olduysa bir baktım kanama akıyor.
Çok bir şey var mı peki abi?
Yok, derisinden yüzeysel gitmiş. Dikiş atmadılar. Valla on yıldır kurbanımızı kesiyoruz. Daha bugüne kadar bir kesik falan bir şey olmadı. İlk defa nasıl olduysa biz de anlamadık. Oluyor, talihsiz kaza. Teşekkür ederim.